Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den tek avuç su ile mazmaza istinşak bölümündeyiz. altı bin yüz on yedinci hadis. Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam abdest aldı. Bu esnada bir avuç su ile üç kere mazmaza, üç kere, üç kere istinşakta bulundu. Evet. Mazmaza ve istinşakın hükmü gusül ve abdestte mezhepten mezhebe farklıdır. Hanefi'ye göre bunlar abdestte sünnet, gusülde farzdır. Yani ağza ve buruna su almak. Mazmaza, istinşak budur. Mazmaza ağzı suyla doldurmak ve yıkamak. İstinşak da burnun içine su çekmek. Hanefi mezhebine göre ağza, buruna su almak abdestte sünnet, gusülde farzdır. Şafii ve Maliki'ye göre hem abdestte hem gusülde farzdır. E, sünnettir, özür dilerim. Şafii Malikilere göre hem abdestte hem gusülde sünnettir. Ee, Ahmet İbni, İbni Hanbel'e göre de, Hanbelilere göre de e, vaciptir. Velhamdülillah.